Neydi? Ben hakkında yazılanlara bakıyorum.
Neye basıyorsun? Neye bakıyorsun?
Ha, hakkında yazılanlara.
Tamam.
Bir bakıyorum. Sürekli sana mesajlar hakkında gelen mesajlar okuyor.
Evet gel oturalım bakalım şöyle.
Tamam gel.
Gel. Gel biraz Serdar'la oturayım.
Çok güzel.
Serdar'ımı özlemişim ben.
Ferhat abi, seni görünce gözlerim sulanıyor ya.
Hadi söyle sen. Nasılsın? İyi misin Serdar?
İyiyim.
Nasıl geçiyor hayat?
Gitara gidiyorum.
Ha?
Gitara gidiyorum.
Öyle mi?
Evet evet. Gitara gidiyor, bağlamaya gidiyor.
Çok iyi, çok iyi. Şarkılar öğreniyorsun.
Evet, Mehmet Adalı, Mehmet Adalı'dan öğreniyorum.
Öğrendin mi? Kimden?
Mehmet Adalı.
Mehmet Adalı
Mehmet Adalı'dan.
Hocası, gitar hocası.
Gitar hocası. Çok güzel, çok güzel.
Evet evet.
İyi. Neler, hangi akorlara basıyor musun şu anda akor?
La minör, bir tek solo çalıyorum.
Ha, La, la minör.
Yıldırım gitti çalıyorum.
Çalabiliyor musun?
Evet.
Tamam, harika, harika, süpersin.
Sizin Neşe Seçil Tokat'la düet yapmışsınız.
Evet. Neşe'yle tanışır.
Selçuk Takar da vefat etmiş.
Selçuk Tekay vefat etti, evet. O benimle çok uzun yıllar sahne aldı. Emel Sayın'ın orkestra şefiydi. Birlikte Günay'da çok sahne aldık onunla.
Evet. İnşallah Güner Restoran İstanbul olur.
Ondan sonra çok... Efendim?
Güner Restoran İstanbul olur.
Evet, evet. Hiç geldiniz mi Güney'e?
Yine geldi.
Parmağınızda ömür dövmesi de var.
Var, evet.
Geldi günlere geldi.
Bravo.
Sorarlarsa bitti dersin.
Bitti dersin.
Ben vazgeçtim, o gitti dersin.
O gitti dersin.
Çok ağladım, üzülmedim.
Çok ağladım, üzülmedim.
Arkasından ittim dersin.
Arkasından gittim dersin. Aferin sana. <laughs> Çok güzel.
Ferhat Bey,
Ağzınıza sağlık.
Bunu Neşe'ye de gönderelim. Çok güzel oldu.
evet.
Olur.
Ferhat Bey bütün şarkılarınızı ezbere biliyor. Her gün en az 40-50 tane sizin şarkınızı söylüyor.
Çok güzel.
Sizin paylaşımlarınızı saniyesinde paylaşıyor. Öyle bir yakın takiptesi.
Ee, şeyi nasıl? Peki takipçisi nasıl? Sosyal medyada var mı takipçileri?
Ee, 5000 hesaplı olunca yeni bir hesap açıyor. Bir tane daha açıyor. Öyle birkaç tane hesapla farklı kişilere hitap etmek
Öyle mi?
Ferhat abi göbeğim nasıl?
için. Biraz fazla.
Biraz var. Biraz göbek yap. Ben de yaptım biraz göbek. Pandemide.
Ömür abla da şey gitmiş, nişana gitmiş.
Nişanda o. Hı Kızını şeyde o ATV gelin verdik. O eşinin yani kızının eşinin ne oluyor? Damadının kardeşinin şeyinde, düğününde.
Damadım. Ee, Efe diye bir kedi, kediniz varmış.
Evet, Efe'miz var. Var bir sürü 30 tane kedi var. Efe var, Smiley var, Reşo var, Rejo var. Ondan sonra Goji var.
Bir tane, bir tane felçli köpeğiniz ölmüştü.
Çakıl var. Felçli köpeğimiz öldü. İçin bir yaşlı köpeğimiz daha var. Onun da durumu iyi değil ama elimizden geldiğince yaşatmaya çalışıyoruz.
Aşka Biyol'u ezberledi.
Neyi?
Aşka Biyo.
O, sevdin mi o şarkıyı?
Evet.
İyi, çok güzel.
Senin hep senin fiziği.